Evet, merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bir zar oyunu yapacağız. Ee, kullanıcı zar atacak. iki tane zar atacak. Zarların eşit olması durumunda oyunu kazanacak. on hak vereceğiz. on hak içerisinde bu oyunu bu şekilde kazanmaya çalıştıracağız. Ancak on hak içerisinde eşit durum olmazsa oyunu kaybetmiş olacak kullanıcı. Bir proje açıyorum. Windows Form uygulaması. Buton attım. Oyun başlatmak için bir buton. Diğer elemanlar için bir grup paneli, group box. Bunun text özelliğini kaldıralım. Kullanıcının zar atması için bir buton. Ve zarlar için de şöyle bir buton tasarlayabiliriz. Yani bu sadece zarları göstermesi açısından bir buton olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. İki tane böyle zar varmış gibi düşünelim. Bunlar pasif olacak. Bunların e, özellikleri. Enable'ları pasif olacak. Tamam. Ve sonucu gösterecek. Yukarı şu arada gösterebilir. Auto size'ını false yapalım. Ve text align özelliğinde middle center yapalım. Evet, bu label'da da durumu hakkında bilgi verecek ve puan eğer kazandıysa oyunun puanını gösterecek. Kaybettiyse oyunu kaybettiniz diye durum olarak belirtecek. Evet, bu butonlar bizim zarlarımızı gösterecek demiştik. Şu oyunu başlat butonu. Şu da zar at butonu. Buton üç, buton dörtte zarlarımız label'da görünecek. Durum hakkında bilgi verecekti. Şunun enable'ını kapatalım. Oyunu başlata bastığımız zaman aktifleştirecek. Şimdilik bunda bu kadar yeter. Hemen bir sınıf oluşturalım. Sağ tıklıyorum burada, add diyorum. Class diyorum buradan. Zar ismini verdim bu sınıfa. Evet, şimdi gerekli olan e, özelliklerimizi oluşturalım. Şimdi biz rastgele sayı üreteceğimiz için random nesnesi oluşturacağız. Hemen diğer zar bir, zar iki için bir özellik oluşturacağım.
Ve get set metodlarını yazacağım bu şekilde. Bunu zar iki için de yapacağım. Puan için de yapacağım. Ve <clears throat> e, hak için de yapacağım. Şimdi kurucu bir metot tanımlaması. Herhangi bir parametre almayacak. Kurucu metot tanımlaması yaptım. Hakkımız başlangıçta on olacak. on hak vereceğiz. on hakta bulmaya çalışacağız. Ve puanımız da binden başlayacak. İlk hakta bulursa bin puan alacak. on hak sonucunda bulamazsa artık sıfır puan, herhangi bir puan almadan bitecek zaten oyun. Şimdi bir metot tanımlayacağız. Bu metotta e, zarın sonucunu gösterecek. Şimdi bir enum değer oluşturacağız yukarıda. Metodumuzu şu şekilde adlandıralım. Sonuç diye bir enum tanımlaması yapacağım buraya. Sonuç, enum sonuç, sonuç kazandın, kazandınız, ee, kaybettiniz ve devam diye bir değer alsın. Kazandığınızda sonuç, oyun bittiği zaman, yani oyunu e, hak, zarlar eşit olduğu zaman kazandınız. E, on hak içerisinde e, bu zarlar eşitlenmemişse kaybediliyor ve eğer on hak içerisinde denemeler yapıldığı zaman devam şeklinde sonuç üretecek bu. Hemen bunu da buraya oluşturalım. Şimdi <clears throat> hakkımızı şöyle bir kontrolünü sağlayalım. Sıfırdan büyük olduğu zaman şu şekilde çalıştı. Eğer büyük değilse sonuç olarak ne verecek? Sonuç nokta kaybettiniz. Yani on hak içerisinde bilemediyse kaybedecek. Burada zar bir ve zar iki atılmasını sağlayacağız. Şurada zar bir eşittir rnd nokta next bir ile altı arasında olacak ancak e, yazarken metodumuzda bir virgül yedi yapıyoruz. yedi dahil olmayacak şekilde birden başlayarak altıya kadar sayı üretecektir bu metot. Aynısını zar iki için de yapacağım. Şurada unuttuğum bir şey var. Burada R N D'yi örneğini oluşturmam gerekiyor. Yoksa orası çalışmayacaktır. Evet.
Eğer zarlar eşitse, yani atılan zarlar eşitse oyunu kazanacağız. Sonuçta kazanma olacak. Return diyeceğiz burada. Return sonuç kazandınız. Eğer değilse, sonuçlar eşit değilse kullanıcı devam edecek. Burada bir hak kaybetmesi olacak. Bu şekilde puandan da bir şeyler gidecek. Yüzer yüzer kaybedecek çünkü puandan da. Ve sonuç olarak da devam diye bir sonuç üretecek. Evet. Eşit olduğu zaman kazandığınız sonucu ürettik. Ee, eşit olmadığı zaman devam. Eğer hakkımız bittiyse kaybettiğiniz sonucu üretecek. Tamam, burası tamamdır. Zar atacak ama bu zarı ilk önce bir örneğini şu şekilde bir genelde globalde oluşturalım. Globalde oluşturmamıza da gerek yok aslında ama yok. Her defasında zar atacağı için var. Şöyle oluşturalım. C Z'nin, pardon, bu burada değil. Şurada Z nokta pardon eşittir new zar. Evet, oyun başlat butonunu oluşturduk. Şimdi zar atma butonunda zar atacağız. Ee, Z nokta zar at bizim metodumuz. E, gelen sonuçta bizim e, enum değerimiz olarak dönecekti. Onu o zaman switch case içerisinde bunu kullanırsak sonuca ulaşacağız. Şurada case diyeceğiz. Zar nokta sonuç nokta kazandığınız der ise e, label bir nokta text oyunu kazandığınız şeklinde gösterecek. Puan ise şöyle yazsın. Artı z nokta puan. Break ifadesini de unutmayalım. Evet, diğer case'imize bakalım. Zar üç tane sonuç geliyor çünkü. Sonuç kaybettiğiniz gel gelir ise label bir nokta text oyunu kaybettiniz. Bunu da break ifadesini unutmayalım. Ve en son olarak case zar nokta sonuç devam, yani hala oynamaya devam edebiliyoruz. Ee, burada kalan hakkınız Burada da hakkını da gösterirse hakkı da gösterirse bitiririz. Burada da bir break ifadesi var. Evet. Ee, şuradaki evet. Ee, burada bizim butonlarımız vardı. İkinci butonumuzun, yani bu zarımız ilk zarımız olacak. S nokta zar bir. Buton üçte de Z nokta zar iki olacak. Bunu göstereceğiz. Aynı şekilde bunu şurada kalan hakkınızda da gösterirse olacaktır. Bu integer olduğu için text'i tabi direkt alamadık. Şöyle toString ekleyelim. Evet. Bir çalıştıralım bakalım uygulamamız, oyunumuz çalışacak mı? Kontrol edelim. Oyunu başlat dedik ve zar atıyoruz. Evet, yanlış butonları da set etmişiz. Hemen onu düzeltelim. Buton üç ile dört olacak bu. Çalıştırdık. Oyunumuzu başlattık. Zar attık. dört bir. dokuz hakkımız kaldı. sekiz hakkımız kaldı. beş üç geldi. iki altı. dört altı. iki beş. altı bir. dört beş. Evet. Son hakta kazandık. Puanımız iki yüz. Yeniden oyunumuzu başlatalım. Evet. Bu şekilde buldu. Sonucumuza ulaşıyoruz zaten. Oyunu kaybettiniz dediğimiz zaman şuraya bir şeyler daha ekleyelim. Group Box'ın enable özelliğini false yapalım. Evet, false yaptık. Şurada kalan hakkımız göründü. Oyunu kazandığımız zaman da artık e, şunu enable özelliğini false yaparsak kullanıcı tekrar tekrar devam etmesini önlemiş oluruz. Oyunu başlattım. Evet, zar attım. altı dört, iki altı, dört beş, altı üç, dört iki, beş üç, beş iki, üç beş, üç ve oyunu kaybettik. Çünkü hiçbir şeyi tutturamadık. Bir daha deneyelim. Evet. Hemen üçüncü hakta bulduk ve sekiz yüz puanla bitirdik oyunumuzu. Evet. İsterseniz görsel olarak değişiklikler de yapabilirsiniz. Fontları büyütebilir ya görseller ekleyebilirsiniz. Daha zevkli hale getirebiliriz. Hatta buraya gerçek zar görüntülerini de ekleyebiliriz imaj olarak. Bu derste bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.